Biraz kaldır mikrofonu yukarı. Biraz. Evet. Tamam. Evet efendim.
Hoş geldiniz. Sayın Valimin, değerli il protokolümüzün katılımıyla kıymetli meslektaşlarımızın, avukatlar, Cumhuriyet Savcıları, hakimlerimiz, adliye personellerimiz, cezaevi personellerimiz bugün burada Adalet Ormanı'nın açılışını yapıyor, yapıyoruz ve yaptık. İnşallah hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yeşil Aksaray için, o eskiden hep dillendirilen, söylenen Yeşil Aksaray için biz adım atıyoruz. Burayı kalıcı hale getirmek için emek vereceğiz. Sadece dikip buradan ayrılmakla kalmayacağız. Bakımlarını yapacağız. Üzerine emek vermeyi düşünüyoruz. Bu anlamda Yeşil Doğa Derneğimize de çok teşekkür etmek istiyorum. Huzurlarınızda Sayın Valime katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Tüm birim amirlerimize teşekkür ediyorum. Arzumuz tabiatla iç içe, gelecek nesillere armağan edeceğimiz bir orman bırakmak. Bugün belki bir fidan ama ona emek vererek onu büyütüp ağaç haline getirmek istiyoruz. Daha nefes alınabilir, daha yaşanası bir dünya olsun istiyoruz. Bizim için değerli iki kavramla buluştuk bugün. Adalet Ormanı. Adalet bizim için çok kıymetli. Orman, tabiat çok kıymetli. Bugün ikisini bir arada vücut bulmasının mutluluğunu yaşıyoruz. Çok teşekkür ediyorum katılmanızdan dolayı. Saygılar.
Teşekkür ediyoruz Sayın Savcım.